Doğum kontrol hapı yumurtalık ve rahim kanserini azaltıyor diye biliyorum ama rahim ağzı kanserini arttırıyormuş, öyle mi diye bir soru var. Doğum kontrol hapı meme kanserini çok hafif arttırma olasılığı olan ama yumurtalık kanserinden neredeyse %100'e yakın bir oranda koruyan, hani hayatın boyunca doğum kontrol hapı kullandın, hiç yumurtlamadın, gerçekten yumurtalık kanserinden koruyor doğum kontrol hapı. Rahim kanserinden de bir miktar koruyor. Rahim ağzı kanserini çok hafif arttırdığına dair bir epidemiyolojik veri var. Epidemiyolojik veri şu demek, halk sağlığı uzmanları veriyor bu bilgiyi bize. Topluyorlar, yüz binlerce nüfus çalışması yapıyorlar. İşte kadının kullandığı doğum kontrol yöntemiyle yaşadığı diğer hastalıkları kıyaslıyorlar vesaire. Böyle çok iyi yapan Nordik ülkeler var. O Kuzey Avrupa ülkeleri çok iyi kayıt tutarlar. Onların verisi bu. Ama tabii o tartışmalı bir konu. Yani yumurtalık kanserinden korurken doğum kontrol hapının, ki bu biyolojik olarak bir gerçek, gerçekten koruyor. Epidemiyolojik bir veri olarak rahim ağzı kanserindeki artışla ilişkili. Neden? Çünkü doğum kontrol hapı kullanan kadın cinsel aktif olabilir ve farklı partnerler de söz konusu olabilir. Rahim ağzı kanserinin tek bir belirleyicisi vardır. O da HPV. Çok farklı çeşit HPV ile enfekte olmuş olmak. Doğum kontrol hapı kullanan kadın biraz daha farklı partnerlerle birlikte olmuş olabilir. Yani şimdi burada böyle bir ahlak dersi vericiliği, ne bileyim bir korkutucu, bir rahim ağzı kanseri olursun ha falan gibi öyle bir şey. Doğum kontrol hapının rahim ağzı kanseriyle ilişkili olması biraz tartışmalı bir bilgi. Doğum kontrol hapı bildiğimiz anlamda rahim ağzı kanserinin artmasına neden olmuyor yani. O anlamda doğum kontrol hapını kötü gösteremeyeceğim kesinlikle yani.